Arkadaşlar merhabalar. Ee, bu videomla bu haftaki programdan bahsedeceğim size. Ee, ve aynı zamanda da biraz rehberlik konuşması falan filan da yapacağım. Bir iki üç dakika ya da beş dakika, bilmiyorum ne kadar süreceğini. Hiçbir şey düşünmeyip şu an karşınıza çıkıyorum. Ee, sizler için önemli olan, olacak şeylerden bahsedeceğim. Programa başladık biliyorsunuz. iki haftadır e, gittik. İlk, ilk haftalarda böyle sıkıntı oluyor ama bundan sonra sıkıntı olmayacak. Kesinlikle ama kesinlikle olmayacak arkadaşlar. E, P D F'lerde onunla bunda biraz sonra onlardan da bahsederim. Biraz bir on dakika hem siz dinlenmiş olursunuz hem de beni dinleyin isterseniz. Şimdi arkadaşlar biliyorsunuz e, okul durumu, yani önümüzdeki sezon ne olacak? Okul ya da dershane nasıl olacak? Büyük, büyük ihtimal çoğunluğunuz dershaneye zaten yazıldı. Okul zaten gidecek misiniz gitmeyecek misiniz muallak. Şu an e, değişik bir sürecin içerisindeyiz. Ya pandemiden dolayı arkadaşlar okulda yine şöyle söylentiler dolanıyor. Bak e, net değil, bilmiyoruz. Okul açılacak ama açılsa bile sanki böyle değişik bir şekilde açılacak arkadaşlar. İşte kimisi şey diyor, derslerin yarısını e, yüz yüze, yarısını da online göreceksiniz gibi söyleniyor. E, aynı şey tabii bu dershaneler için de geçerli olur arkadaşlar, haberiniz olsun. E, o yüzden her şeye, e, her şeyin en kötüsüne hazırlıklı olmamız lazım ve bunun için de şu an bizim yaptığımız programa kesinlikle ama kesinlikle uymanız lazım arkadaşlar. Yani e, bu program ciddi anlamda çok önemli bir program bence sizin açınızdan. Çünkü okul açıldı, açıldı. İşte düzensizlik, o bu, dershane açıldı. Tam anlamıyla dersler işlenmiyor. Ne yapacaksınız? Geri kalacaksınız. O yüzden bu sene e, şu an bu programa başlamayan arkadaşlar iki hafta geriden de olsa başlayabilirler. Hiç önemli değil. Başlayın. Ki ben burada dershanedeki programa göre ya da okuldaki programa göre ya da özel okuldaki programa göre geometriyi nasıl anlatıyorsam aynen bu şekilde program dahilinde sizin önünüze sundum arkadaşlar. Yani sizi sıkmayacak bir program, haftalık program ve ödev ve ödevlerin ve olduğu bir program arkadaşlar. Ee, her şey düşünülmüş bir program. Aynı şekilde S M L hocamız kendi kanalında bakın, e, kendisi de şey yaptı. E, matematiği hafta hafta e, programlı bir şekilde ve her seviyedeki öğrenciye uygun bir şekilde arkadaşlar beraber düşündük zaten biz bu programı. Ondan sonra V I P Kemal, e, V I P Fizik hocamız Kemal Hoca, Levent Özdede hocamızdan da, kimya hocamızdan da, e, Levent Özdede ile kimya kanalından da rica ettim. Hatta kendisi de başladı baktığım kadarıyla. Uzun zamandır görüşmedim ama kendisiyle. Ee, biraz bu işin içerisine kendimiz ittik galiba bunu. Neyse, e, bu programlara arkadaşlar lütfen ama lütfen uyun. Bak uyan arkadaşlar acayip diğer arkadaşların önüne geçecek. Bak bu kesin ve net.
Çünkü belirsizlikler ortaya çıktığı an stres de ortaya çıkar. Siz bu belirsizliklerden etkilenmeyeceksiniz. Yani bu şeylerden, okul açıldı mı, açılmayacak mı, dershane açıldı mı, açılmayacak mı? Bu tür şeylerden etkilenmeyeceksiniz. Niye? Çünkü sen kardeşim burada bu derse başladın. Kenan Hoca'yla, S M L Hoca'yla, işte ne bileyim V I P Fizik kanalıyla önemli derslere başladın. Diğerlerini de bir şekilde zaten başlayabilirsiniz. Ya da e, şeyler yapabilirsiniz arkadaşlar. O yüzden e, sizin için acayip bir e, önemli, önemli olan bir program arkadaşlar bu. E, buna dikkat edin. Ee, okul durumunda işte ve özel okul durumunda, hatta dershane durumunda sıkıntı olabileceğini de şu anda e, farkındalık da yaratmak istiyorum aslında. Ki büyük ihtimalle de o şekilde olacak gibi gözüküyor. Emin değilim ama genelde söylentiler, önce söylentiler ortaya çıkar, sonra onlar uygulanır. Büyük ihtimalle yarısı, e, derslerin yarısı okulda, yarısı uzaktan eğitim şeklinde olacak. Ee, aynı şekilde dershanede de bu şekilde yaparlar. Yani tekerli oturturlar arkadaşlar. Haberiniz olsun. <clears throat> Şimdi e, benim hazırladığım konu anlatımı nasıl arkadaşlar? Göreceksiniz ya hocam bazen şöyle yorumlar da görüyorum arkadaşlar. Ha, ondan önce şunu söyleyeyim de. Şimdi hazırladığımız konu anlatımlarında e, öyle bir konu anlatımı hazırladım ki kolay, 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 orta, orta, zor, zor şeklinde gidiyor. Bir de yeni neslim olmazsa olmaz. Arkadaşlar bu konu anlatımı herkese hitap ediyor. Herkesin dinlemesi gerekiyor. Bak burada anlatacaklarım da söyleyeceklerim de çok önemli. Lütfen dinle. on dakikanı ayır lütfen. Şimdi bazıları diyor ki bak e, hocam benim geometrim çok iyi. Dinlemeyeyim. Valla bu öğrenciler genelde sıkıntı yaşıyor biliyor musunuz? Hemen hızlı hızlı geçeyim. Vakit kaybı olarak değerlendiriyor. Ki e, iki bin dörtte başladım ben bu mesleğe. iki bin dörtten beri ders anlatıyoruz. İşte iyi, en iyi sınıflara da girdik mesela. Ben en iyi sınıflarda şunu gördüm. Ee, biliyorum havasında olan öğrenciler ki bilmediği bir sürü bir şey var. O havaya sakın ama sakın girmeyin arkadaşlar. Biliyorum havasında olan arkadaşlar ne yapar? Geometri ve matematik dersinde genelde şöyledir. Biz e, konuyu anlatırız. Adam orada test çözer. Biz bir şeyler anlatırız, test veririz, başka test çözer. Zaten biliyorum soru çözmeme falan gerek yok diyen arkadaşlar sene sonunda hüsrana uğradığını görüyoruz. Ama aynı sınıftaki arkadaşı biliyor olsa bile notunu alıyor, yazıyor, dinliyor, derse katılıyor falan. Bunu yapan arkadaşın da hep en üst seviyeye çıktığını gördük. O yüzden buradaki konu anlatımlarında biliyor olsanız bile oradan öğreneceğiniz en ufak şey sizin için çok önemli arkadaşlar. O yüzden bende ya da S M L Hoca'da e, konu anlatımları işte hocam kolay, işte e, biz bunları zaten yapıyoruz diye sakın ama sakın demeyin. Bu geometri eğitiminde anlatılması gereken şeyler ya da S M L hocamızda matematik eğitiminde anlatılması gereken şeyleri basamak basamak yavaş yavaş böyle yeni nesle de harmanlayarak işin içine katıyoruz arkadaşlar. O yüzden bu konu anlatımları çok önemli, herkesin dinlemesi gerekiyor. Ki ters bir örnek de vereyim şimdi.
Ee, seviyesi düşük olan öğrenci de mesela geometriden bahsediyorum. Genelde eşit ağırlık öğrencileri şey yapar ya ya e, sıkıntı yaşar ya, dinlemez. Hiç dinlemez. Sene boyunca arkaya geçer, kafasını koyar falan filan. Bu öğrenci de ne yapar? Geometriye yapacağı net bellidir, sıfırdır. Ama aynı sınıftaki olan arkadaşlar canla başla yapamıyor olsa bile, testlerin yarısını çözemiyor olsa bile canla başla uğraşır, öğretmenin dediklerini not alır, onu yapar, bunu yapar, şunu yapar ki ben bu öğrencilerde de hep en az yarısını yaptığını görmüşümdür. Sizler de yine aynı şekilde seviyesi düşük olan arkadaşlar geometride aynen dediklerimi yapın. Yarısından fazlasını kesinlikle ama kesinlikle yapacaksınız. Ki şunu da söyleyeyim. Bu zamana kadar birkaç yoruma baktım. E, yoğunluktan dolayı yol yorgunu falan arkadaşlar, Balıkesir merkeze e, memleketime geldim de e, bazı yorumlara da bakamadım, cevap da veremedim. Kusura bakmayın, onu da söyleyeyim. <clears throat> Şimdi bazı arkadaşlar şey diyor ya hocam işte seviye olarak üst seviyede değil mi? Değil. Onu söyleyeyim. Şu anda arkadaşlar biz doğruda açı keza kolay. Herkes yapmıştır. Üçgende açı tamam eyvallah. Ee, sizin sıkıntınız nerede? Büyük ihtimalle ek çizimlerde. Arkadaşlar yapamamanız normal. Zaman ne olacak? Zaman geometrinin ilacıdır. Geometrinin ilacı. Biraz sonra ondan da bahsedeceğim. İlacı da soracaksınız büyük ihtimalle. Zaman ciddi anlamda geometrinin ilacıdır arkadaşlar. Zamanla olacak bu. Zamanla oturacak. Eşitlik gördüğünde orta taban çizmek, dik taban iki eş parçaya bölmüşse ikizkenar oluşturmak falan filan. Zaman. Özellikle şunu söyleyeyim arkadaşlar. Şu haftadan sonra sizin geometriye bakış açınız değişecek. Şu dik üçgen konusundan sonra arkadaşlar. Ciddi söylüyorum. Yani sizler bu zamana kadarki konularda özellikle ek çizimde sıkıntı yaşadıysan hiç önemli değil. Ben zaten her konuda ne yaptım? Dik üçgenin içinde de göreceksiniz. Ek çizimleri koydum. Daha önceki konuları böyle tekrar edici sorular da var arkadaşlar işin içerisinde. Yeni nesil sorular da koyduk falan filan işte. Arkadaşlar o yüzden ee, ne yapıyorsunuz? Dikkatli bir şekilde konu anlatımlarını falan dinliyorsunuz. Benden, S M L hocadan. Hiç o şekilde şey yapmayın. Ee, dediğim gibi zaman geometrinin ilacıdır. Ee, sen özellikle bu haftadan sonra dik üçgenden sonra geometride vay nereye neler varmış neler işte e, ne kadar da rahat bir şekilde yapılabiliyormuş aslında deyip ve dik üçgenden sonra da artık e, diğer konular da zaten çok rahat gidecek ve çok rahat bir şekilde kitaptaki soruları bile çözeceksiniz. Kendinize şaşıracaksınız arkadaşlar. Bu zamana kadar kadarki sorulara bakmayın. Hatta bir ay sonra geriye dönüp yapamadığın sorulara baksan ay ben bu soruyu mu yapamamışsın diyeceksin. Tamam. O yüzden düzenli bir şekilde benim programıma uyarak rahat bir şekilde halletmeye çalış. Tamam. Ondan sonra başka neden bahsedeyim? Ee, arkadaşlar Bu konu anlatımı da şunu da söyleyeyim. Ee, ya şu an biz videoda izlenmesini istiyoruz, abone sayısının artmasını istiyoruz falan filan gibi düşünüyor, düşünüyor olabilirsiniz aslında. Arkadaşlar ciddi söylüyorum, öyle bir kaygım yok. Şu an abone sayım kaç onu bile bilmiyorum. En son yüz binin üstüne çıktığını duydum, o kadar. Bir, e, gördüm hatta, o kadar. Şu an kaç olduğunu ciddi anlamda bilmiyorum. Bizim kaygımız bu değil. Bizim kaygımız sizlere bir şeyler öğretebilmek. Yani ben sizden gelen bir Allah razı olsundan o kadar çok mutlu oluyorum ki bilemezsiniz, tahmin de edemezsiniz zaten. Beni e, en çok böyle yorumlarınız şey yapıyor. Bu aralar okuyamasam da yorumlarınız biraz da kamçılıyor. Ee, neler yapmak lazım arkadaşlar? Ee, ben ne diyecektim? Ha, konu anlatımı şey. Konu anlatımı şey, yani ben işte üç soruyla dik üçgen şeklinde değil. Yani sizlere kandırmaca bir şekilde karşınıza gelmiyorum arkadaşlar. Ciddi anlamda ben yanıma bir özel ders öğrencisini oturttursam, ki önceden veriyordum, şu an vermiyorum. En sevmediğim iş özel ders öğrenciliği. Ee, özel ders öğrencisi birebir öğrencime e, ne bilmesi gerekiyorsa, ne anlatıyorsam onu, hatta daha fazlasını anlatıyorum burada. Soruları da yazarken o kadar böyle en ince detaya kadar yazdım ki, o yüzden bakmayın. Bazı videolar, bakın normalde bu işi yapan arkadaşlar yirmi dakikanın üstüne çıkmak istemezler. Niye? Öğrenci sıkılıyor falan filan, cart curt zart zurt diye düşünüyor olabilir. Bende böyle bir şey yok. Yani eğer sen sadece işte konunun özünü öğrenmek istiyorsan aç benim eski videoları, eski videolardan devam et. Ben şu an e, bu işi öğrenmek isteyen arkadaşlara, bu işi e, öğrenecek arkadaşlara bir konu anlatımı hazırladım ve yeni konu anlatımlarının onun üstüne gidiyorum arkadaşlar. O yüzden kendini vererek o konu anlatımlarına bak ve e, her tarz soru var. Her tarz soruyu işin içerisine koydum arkadaşlar. Konuyu anlayabilmeniz için her tarz soruyu koydum. Ya bir dik üçgen, bir dik üçgen konusu beş videoda anlatılır mı arkadaşlar? Anlatılmaz. Ne yapıyorduk? Önceden iki ya da üç soruyla geçiyorduk. Dik üçgen budur. Özel açılı üçgenler budur. İşte özel kenarlı üçgenler budur deyip geçiyorduk. Ama şu an karşınıza çıkabilecek her tarz soruyu ben yazmışım. Ve bu karşına çıkabilecek soru sadece dik üçgende değil, biliyor musun? Dikdörtgende de, karede de, her yerde uygulayabileceğim bir sorular yani. O yüzden üçgenler konusunda ben çok önem veririm diye söylüyorum ya. O yüzden e, konu anlatımından hocam ben sıkılıyorum, çok yoğun, şu bu, ellinci dakikadan sonra kafam almıyor falan diyen arkadaşlarınız varsa sabredin arkadaşlar. Ciddi anlamda sabredin. Çok büyük bir katkısını göreceksiniz. Rahat olun, sıkıntı yapmayın ve e, çalışmalarınıza devam edin. Ya derslerde biz de sıkılıyorduk ya. Haklısınız.
Ama e, baktım videonun belli bir noktasına geldin. Tamam, kafa artık kaldırmıyor. Durdur videoyu. Git, gez, dolaş, çay, kahve bir şey iç. Ondan sonra gel kaldığın yerden devam et. O konu bitsin. O konu bu hafta bitsin yalnız, tamam mı? Bu dediğimi de unutmayın. Bak, konu anlatımı ciddi anlamda sadece izlenme rekoru kırayım diye yaptığım bir konu anlatımı değil bu. Onu söyleyeyim. Açık ve net. İzlenmek için ne yaparım? En güzel soruları yazarım. İki tane soru yazarım. Üçüncüyü çok zor yazarım. Oo, deli gibi izlenme olur. Belki şuradaki yaptığım işten daha da çok izlenme olur. Ama izlenme şeyi yüksek olsun diye e, ben bu konu anlatımlarını yapmadım. E, çok öğrenciye katkıda bulunmak için ben bu şekilde konu anlatımı yaptım. Haberiniz olsun. O yüzden e, bazı videolar uzun gelebilir. Dik üçgende yani bunun da sebebi şu. Aşırı soru koydum. Her tarz soruyu koydum. Yani sizin düşünce yapınızı oradan aldım buraya koydum. Buradan aldım şuraya koydum. O tarzda sorularla karşınıza çıktım arkadaşlar. O yüzden e, buna dikkat edin derim. Şimdi e, geometrinin ilacı konusundan da bahsedeyim arkadaşlar. İlaçta bazı aksikler oldu. İşte tam oldu. Ondan sonra değişen bir şeyler oldu falan filan oldu. Bu hafta çıkacaktı ama e, bu hafta, yani siz bugün videoyu izliyorsunuz ya, bugün baskıya girdi. Artık bu hafta içi dağıtıma çıkar. Onu da söyleyeyim arkadaşlar. Ya bu konuda sizlere karşı da mahcup oldum. E, programa da yazmıştım zaten. Programda ne vardı arkadaşlar? Programa bakalım. İşte şey yapacaktı. Bu hafta mesela siz geometrinin ilacı kitabını çözecektiniz arkadaşlar bu hafta. Değil mi? Şurada vardı mesela ayın dokuzunda. Değil mi? E, ondan sonra da orta seviyede bir kitap çözecektiniz. Büyük ihtimalle şunu çözemediniz. Maalesef ama maalesef. Neden dolayı arkadaşlar? Şeyden dolayı. Neden dolayı? E, kitap çıkmadığından dolayı. Ama bu hafta kesin ve net çıkıyor arkadaşlar. İşte çarşamba çıkar, perşembe e, kitapçılara uğrar. Çarşamba e, Ankara'ya yakın yerlere uğrar. Perşembe ve Cuma da Ankara'dan biraz daha uzak. Yani Türkiye'nin her yerine büyük ihtimalle kitap ulaşır. E, kitaptan da daha önce bahsetmiştim. Şimdi çok fazla bahsetmeyeyim isterseniz. Evet. Şimdi bu hafta yapacağınız şeyden başlayayım arkadaşlar. Beni dikkatli dinleyin. Şimdi en önemli yere geldik. Bir kere pazartesi günü şu videoyu izledikten sonra ne yapacaksınız? Ee, P D F yayınlaması günü. P D F yayınlayacağım arkadaşlar. Ve artık bundan sonra P D F'ler pandemiden dolayı dışarı çıkamıyoruz hocam falan filan diyorsunuz ya. Ben üç haftalık konu P D F'e yetiştirecektim. Hatta belki bu gece e, şey falan atarsa ben size onu da atarım. İşte bugün içerisinde şey yaparsa yine onu da atarım. Üçüncü konuyu da atarsa bizim dizgici.
Pardon ama şey oldu. Ee, şu anda elimde iki tanesi var. İki konu birden var arkadaşlar. Dik üçgen ve ikizkenar eşkenar. İkizkenar eşkenar da ne zamanın konusu zaten? Hafta ikinin konusu. Hafta ikinin konusu zaten biliyorsunuz. Yani şuradaki konu arkadaşlar. Bu iki konuyu birden. Yani dik üçgen, Öklit bağıntısı, özel açılı üçgenler. Bu haftanın ve ikizkenar eşkenarın P D F'ini atacağım. Hepsini birden çıkartırsınız. Tamam mı? Bu şekilde olacak. Ee, hadi programı tanıtalım. Neler yapacaksınız? Arkadaşlar bir kere ben size ne yapacağım? Ee, pazartesi günü P D F yayınlaması günü. Evet, yayınladım onu. Ve rehberlik günü. Şu anda da rehberliğimizi yaptık zaten, programımıza tanıtıyoruz. <clears throat> Ve aynı zamanda siz gidip pazartesi günü, yani bugün ne yapacaksınız? Bu video saat onda yayınlandı mesela. Siz videoyu izledikten sonra gidip bunu kırtasiyeden çıkartacaksınız. Eyvallah. Kırtasiyeden çıkarttıktan sonra ne yapacaksınız? Eve geleceksiniz, bir ön çalışma yapacaksınız. Mesela ne yapabilirsin? Dik üçgeni <clears throat> ve Öklit bağıntısını bugün pazartesi günü tekrar edebilirsin. Kendin konu anlatımı var ya orada. Konu anlatımını okursun. Oradaki soruları çözmeye çalışırsın. Sonra salı günü de ne yaparsın? Salı günü de, salı günü de şunu yaparsın. Özel açılı üçgenleri kendin çalışıp anlamaya çalışırsın ve oradaki soruları yapmaya çalışırsın. Yalnız burada konuyu anlamaya çalış. O ayrı bir konu. Soruları yaparken de çok fazla kasma bence. Çünkü birlikte zaten biz bunu yapacağız. Sonra geldik. <clears throat> Sonra geldik. Ne? Sonra geldik nereye? Çarşamba gününe geldik. Pazartesi günü rehberlik günü, bir de ön hazırlık günü. Yani siz pazartesi ve salı günü ön hazırlık yapacaksınız. Ne yaptınız şimdi? Bütün konuyu, P D F'teki bütün konuyu çıkarttınız. Ee, okuduğunuz konu anlatımını, yapabildiğiniz soruları yaptınız ve geldik çarşamba gününe. Videolar hazır. Çarşamba günü saat, e, kaça? ondan itibaren yayınlanmaya başlayacak. on, on buçuk, on bir, on bir buçuk ve on iki şeklinde olur. beş tane video arkadaşlar. Evet. Burada arkadaşlar ben size bu videoları anlatacağım. Siz burada şunu yapmayın yalnız. Siz ön hazırlık yaparken ulan ben bu konuyu anladım zaten deyip kenara çekilmeyin. Kitap falan çözümü yapmayın. Mutlaka ama mutlaka videoyu izleyin arkadaşlar. Videoda öğreneceğiniz çok önemli şeyler var. Ben zaten bu şekilde, e, direkt video izlemenizi de tavsiye edebilirdim aslında ama ön hazırlıklı bir şekilde videoya gelmeniz sizin açınızdan çok ama çok faydası olacak. İlerleyen zamanda faydasını göreceksiniz zaten. Evet. Çarşamba günü video yayınlama günü. Ne zaman? Saat on sıfır sıfırdan başlayacak. İşte yarım saat arayla yayınlanır. Yani on sıfır sıfırda başlıyor. onda, on buçukta, on birde, on bir buçukta ve on ikide. Toplamda beş video olması lazım.
Ee, dik üçgen, öklit bağıntısı ve özel açılı üçgenleri anlattık arkadaşlar orada. Tamam mı? Sonra burada ne yapmışım arkadaşlar? Perşembe gününe geometrinin ilacı. İşte siz bugün bu konuları şey yaptınız. Noktasına virgülüne. Hiçbir şekilde yer atlama yok. Hocam ben bu konuyu anladım, oraya atlayayım falan yok. Hepsini baştan sona kadar izleyin arkadaşlar. Arada küçük nüansları kaçırmayın lütfen. Bunlar önemli. Kendinizi dershanede gibi düşünün. Ders anlatan bir hoca var karşınızda. Dersten çıkabiliyor musunuz? Hayır. Bu şekilde düşünün arkadaşlar. Ve P D F üzerinde siz zaten konuyu çalıştınız ya. Orada not almanız gereken şeyleri de bu küçük küçük notlarınızı da alın. O notlar da sizin açınızdan çok etkili olur. Sonra geldik Perşembe gününe. Perşembe günü Geometrinin İlacı kitabındaki neyi çözeceksiniz arkadaşlar? Hocam kitap geldi ama doğruda açı, üçgende açıyı çözemedik. Tamam, boş verin. Geçtik o faslı. Çünkü siz orta seviyede bir kaynaktan çözdünüz zaten. Daha sonra vakit buldukça çözersiniz. Geometrinin İlacı kitabında bu konularla ilgili dik üçgen, öklit bağıntısı ve özel açılı üçgenlerle ilgili konuları çözeceksiniz. Oradaki soruları çözeceksiniz. Tamam mı? Ha, burada kitabın yok mesela. Kitap gelmedi, alamadın. Ne yapacaksın? Şunların yerini değiştireceksin. Büyük ihtimalle cumartesiye garanti e, oradaki işler bayi, bulunduğun ildeki işler bayisine zaten kitap gelmiş olur. E, bunların yerini değiştirir. Orta seviyedeki kaynağı çözebilirsin ya da, tamam mı? Ama neyse, hadi perşembe günü kitap aldın. Bu geometrinin ilacını çözdün. Ha, ben burada bu cuma gününü boş bırakmışım. İstersen sen iki güne parçala. Bu bir gün içerisinde zaten sırf geometri çalışacaksın diye de bir şey yok. Ondan sonra ne yapacaksın? Cumartesi günü de ne çalışacaksın? Orta seviyede bir kaynakta dik üçgen, öklit bağıntısı, özel açılı üçgenler. Ha, bazı kitaplarda arkadaşlar bu dik üçgen, öklit bağıntısı, özel açılı üçgenlerin içerisinde ikizkenar üçgen, eşkenar üçgen de olur. O soruları atlayın, çözmeyin. Ondan sonraki hafta çözeceksiniz zaten onları. Hani ikizkenar üçgen özelliklerini kullandıran soru, eşkenar üçgenli soru falan görürseniz direkt atlayın. Sonraki haftada zaten ikizkenar üçgen ve eşkenar üçgen çalışacağımız için orada çözersiniz arkadaşlar kitabınızda. Evet, cumartesi gününe de orta seviyede bir kaynak diye yazmışım. Ee, sen bunu hem cumartesi hem de pazara yayabilirsin. İki günde bir şekilde yap- yapabilirsin. E zaten bu şekilde o zaman bu haftayı bitirmiş olacağız ve acayip şeyler öğrenmiş olacaksınız arkadaşlar. Ve ben size şunun garantisini vereyim. Dik üçgenleri bakın o kadar ayrıntılı anlattım ki. Çünkü benim için çok önemli bir konu. Sana bu dik üçgendeki bu kısa pratik yollar e, acayip hızlandıracak. E, geometrinin direklerinden biridir dik üçgen. Dik üçgen benzerlik ve alan konusu arkadaşlar çok önemlidir. E, ve ilerleyen konularda acayip etkisini göreceksiniz zaten. E, çok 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 önemli bir konu ve her çeşit sorusu var. Ya soru kalıbı ezberletmek için değil, düşünce yapınızı geliştirmek için yazılan sorular arkadaşlar onlar. Ee, çok eğlenceli olacak. Sizin açınızdan da çok e, verimli bir ders olacak. Bu beş video sizin için çok önemli arkadaşlar. O videoların hepsini e, ciddi ciddi izleyin. Tamam mı? Bu arada e, şeyi de söyleyeyim size. Sona bıraktım. Bir tane hediyeli bir sorum vardı. Dik üçgenlerde ol, yok mu maalesef. Ara ara böyle hediyeli sorularım da gelecek. O hediyeli sorumun da kimin kazandığını da e, yayında ya da Instagram adresinde şey yaparım arkadaşlar. E, yayınlarım. Vallahi bilmiyorum, öyle bir güzel tepkiler geldi ki, güzel şeyler geldi ki. Yani hediye bir kitapta ama büyük ihtimalle onu iki ya da üç hediye şeklinde yapabilirim. Bilmiyorum. Ee, güzel yapanlarınız olmuş. Vallahi bravo, tebrik ediyorum. Ee, yapamayanlarınız da sonradan çözüm yöntemini öğrendi en azından. Ee, bu tür sorular sizi geliştirir arkadaşlar. Bu tür sorular da yayınlamayı da gayret edeceğim. Çalışacağım daha doğrusu. Tamam. Evet, benim bu haftaki anlatacağım şeyler bunlar. Bu rehberlik bilmiyorum kaç dakika oldu ama e, umarım faydalı şeylerden bahsetmişizdir ki faydalı şeylerden bahsettik. Bu programa harfi harfine uymaya çalışın arkadaşlar. Çünkü belirsizlik var. Son kez onu da söyleyeyim. E, hatta aynı şekilde S M L hocam da ve V I P Fizik Kemal hocam da ve Levent Özdede hocamız da yapıyor. Bu programlara mutlaka mutlaka uyun. Uyan arkadaşlar çok faydasını görecekler arkadaşlar. Ee, uymayanlar, şu an başlamamış olanlar da en vakit çok geç olmadan başlamasını tavsiye ediyorum arkadaşlar. Tamam. Evet, benim anlatacaklarım bu kadar. Yine çenem düştü. Çok kısa olsun diyorsunuz bazı şeyler ama anlattığım şeyler ciddi anlamda önemli şeylerdi. Size yön verecek şeyler zaten arkadaşlar bunlar. Ben tecrübelerimi size aktarıyorum şu anda. Dershanecilik hayatındaki falan. Hep öğrencilere söylediğimiz şeyler şu an kamera karşısında sadece sizlere söylüyorum. Ee, hem beni dinlerken de ufak bir dinlenme olayı da yapmış oldunuz arkadaşlar. Ee, anlatacaklarım bu kadar. Evet, programa uyun diyoruz. Kendinize iyi bakın. Görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.